Sıkıldı. Yani zaten böyle bir olayı geçiriyor olması dünyanın üzücü. Valla işte bu sürece göre değerlendiriyorum var ama yeni sezonda ne olacağını işte kestiremiyoruz. Okudum, güzel şeyler var. Yeni sezonda inşallah nasip olur da çekeriz. Teşekkür ederim, iyiyim. Mesafe lütfen arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Mikrofon sesi almayacağım. Ay kurtulmuşuz bu işten.
Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Nasıl geçti süreç?
Biz adadaydık. Bahçeli bir ev olduğu için biraz daha rahat oldu çocuk için ama yani herkesin gibi bizim de canımız sıkıldı. Yani zaten böyle bir olayı geçiriyor olması dünyanın üzücü. İnşallah bir an önce tedavisi olur. Çünkü yani bilmiyorum, bir kısmı takıyor, bir kısmı takmıyor. Sen takmıyorsun. <laughs> İspiyonluyorum.
Evet, biraz hazırlıksız olduk.
<laughs> Evet. Böyle kullananlar da var. Mesela kameraları çeviren arkadaşlar burada takılıyor. Değil mi? <laughs>
Evet, buyurun.
Evet işte yani. Daha dikkatli olunması gereken bir şey.
Yeni projeler var mı? Neler yapıyorsunuz peki?
Artıyormuş çünkü vaka.
Süreçte
Valla işte bu sürece göre değerlendiriyorum.
var mı gelen teklifler?
Var, var ama işte biraz akışına bıraktım bakalım. Hayırlısı olacak yani.
Dizi mi, film mi?
Dizi. Dizi var.
Dizi olan.
Evet, yeni sezon için var ama yeni sezonda ne olacağını işte kestiremiyoruz. Bakalım. Yani zaten şu an çok hani hemen dönüş beklenen bir durumda da değil, yapım şirketleri de anlayışlı herhalde.
Komedi mi olacak?
Ama
Projeyi okudunuz ama.
okudum. Okudum. Güzel şeyler var. Yeni sezonda inşallah nasip olur da çekeriz.
Komedi mi, dram mı olacak yoksa dram?
Dram. Dram. Evet. Öyle.
Tamam.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Dikkat edin kendinize. Sağlıklı.